Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Hafta ortasında güzel bir gündeyiz.
Güzel bir gündeyiz. 10 Eylül 2025 Çarşamba günündeyiz Tardu. Bugün gökyüzü Koç burcunun cesur ve öncü enerjisiyle dopdolu olacak. Uydumuz Ay gün boyunca Koç burcunda ilerleyecek ama akşamüstü, yani günün sonunda Boğa burcuna doğru geçişini yapacak Tarducuğum.
Koşturup koşturup sonra da dinlenebileceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Yani sabah saatlerinden itibaren harekete geçmek isteği, karar almak isteği ve kendi yolunu çizmek isteği. Öyle bir enerji yayılacak etrafa. Ancak bu enerji hızlı ve aceleci kararlar vermelere de ya da aceleci bir takım yollara girmeye de neden olabilir. Tıpkı rüzgarın dalları savurması gibi böyle düşüncelerimiz, hislerimiz de aynı hızda değişebilir yani tabii. Bugün gün geneline yayılan birkaç tane daha etki var aslında. Geçmişten gelen alışkanlıklarımızın, derslerimizin veya çözülmemiş bir takım konularımızın üzerinde düşünmemize vesile olacak bir etkiden bahsediyorum. Ya da bizim hayallerimiz ve gerçeklerimiz arasında da dengeleri kurmaya yararlı olabilecek bir takım etkilerden bahsediyorum. Aslında içsel bir ikilem ve yön arayışı söz konusu olabilir ama sezgilerimizle mantığımızı bir araya getirebileceğimiz de bir gündeyiz. Hem hız var hem de bu mantık ve sezgilerin bir araya gelebileceği güzel etkiler de var.
Öğle saatlerine yaklaşırken biraz bu güzel günü elektriklendirecek bir açı var değil mi?
Evet, orada bir durumlar var. Evet. Evet, işte o yüzden böyle aceleci hareket ederken ya da enerjimizi böyle çok hızlı bir şekilde ortaya koyarken bazen fevrileşmek de mümkün olabilir. Küçük krizleri tetikleyebilecek etkiler de söz konusu tabii.
Duygusal olarak tetiklenebilir ve reaksiyonel olabiliriz, biraz agresif olabiliriz.
Evet.
Bunlara dikkat. Biraz kazalara da açık olabiliriz bu zaman diliminde.
Olabilir. Hem sözlere dikkat hem hareketlere dikkat, oralara dikkat.
Evet. Koç enerjisi olanlar bilir.
Bilir.
Koçların genelde mesela ayakkabıları çok sağa sola çarpmaktan çabuk yıpranır.
Evet. <laughs> Hızlı hareket.
O dikkatsiz adımlar koçun dikkat etmesi gereken aslında en önemli şey. Bugün de genelinde özellikle öğle saatlerinde dediğimiz şekilde Hareket ederken dikkat diyoruz.
Ve saat 23.03'ü gösterdiğinde Ay Boğa burcuna doğru bir geçiş yapacak. İşte artık o zaman biraz daha sakinleyebilir enerjimiz. Daha maddi ve manevi anlamda kendimizi güvende, huzurda hissetmek isteyeceğimiz ve bunun istikrarını isteyeceğimiz daha yumuşak enerjiler söz konusu, daha sakin enerjiler söz konusu olmaya başlayacak.
Biraz konfor gerekiyor arada, değil mi?
Konformist, evet, bu hikaye öyle. Biraz konformistiz Ay Boğa burcundayken. Bir nefes molası gibi de düşünebiliriz yani Ay Boğa'yı.
Türkiye nasıl tesirler altında bugün?
Türkiye haritasındaki etkiler gün geneline yayılan bir enerjiyle özellikle iş dünyası, liderlik ve yönetim alanlarıyla ilgili konular biraz daha ön planda olacak. Şöyle tardım, İletişimde ve stratejik planlamalarda gerilimli bazı durumlar oluşabilir. Yine söylediğim gibi özellikle yönetim, politika ve medya, basın alanında dikkatli ve bilinçli hareketler olmasını dileriz.
Diliyoruz.
Ama burası gerilimli bir takım etkiler alıyor. Bakalım neler olacak.
Tavsiye olarak ne verirsin peki bugün bize?
Tarducuğum, bugünün tavsiyesinde ben diyorum ki sana cesur adımlar atarken sabırlı olmayı da bir kenara atma diyorum.
Ben çok sabırsızım, işim zor.
Hislerini gözlemle o zaman, enerjini dengede tut o zaman Tarducuğum ve en önemlisi içsel rehberine güven Tarducuğum.
Tamamdır.
Nasıl?
Teşekkürler.
Teşekkürler Tardu.
Görüşürüz.